Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Yaş diyorlar ama şu ana kadar duyduğumuza göre 45 yaşına kadar olan kadınlarda da bu aşının yapılması öneriliyor. Sizin yorumunuz nedir? Hani bunu yani aktif cinsel yaşamı olan belirli bir yaş üstü kadınlarda yaptırsınlar mı bu aşıyı? Ne kadar koruyucu olur?
Çok güzel bir soru. Zaten açıklamaya çalıştığım bu. Şimdi bu her aşının belirli bir yaşları var biliyorsunuz çocukluk çağı aşılarında. Neden o belirli yaşları var?
Evet.
O yaş grubunda koruyucu antikor dediğimiz maddelerin yapıldığında salgılanması söz konusu oluyor. Ama ilerleyen yaşlarda yaptırırsanız aynı etkiyi göstermiyor. Çocukluk çağı aşıları için konuşuyorum. Bu aşı farklı olarak 5 yaşa kadar bütün kadınlarda aynı koruyucu etkiyi gösteriyor. Dolayısıyla 11-12 yaş hedef grubumuz okulda yapılsın. Bir daha bu aşının peşinde gezinmesin ki aşı yaygın kullanılsın. Ama yaptıramadıysa 26 yaşa kadar telafi aşılamasını devlet yapsın. O da yapılamadıysa 45 yaşa kadar bütün kadınlar yaptırabilir. Daha da yeni çalışmalarda ikili aşı için üst sınır tümüyle kaldırıldı. Yani 45 yaş değil 55'te de yaptırabilirsiniz.
Bu
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.